İyi akşamlar yaşın.
İyi akşamlar ço- çocuklar, arkadaşlarım. Herkese iyi akşamlar. Bugün bugün ödevlerimizi koyacağız. Yarın okula götüreceğiz. Öğretmenler bakacak. Sayı sayıyoruz.
Sayı.
bir, iki, üç, dört, beş. Mesela saydığında beş oluyor. Ve M paskülüm. Def,
Dep.
yazı defterim.
Matematik defter.
Matematik defterim ve ödevlerim ve kalemim, peçetem, kolonya, ıslak mendil, maskemizi takma unutmuyoruz arkadaşlar. Siz de maskenizi evde bırakmayın. Tam yanınıza götürün, unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, burada eve gö- burada okula götüreceğiz. Etkinlik yapacağız. A-
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben şimdi, ben şimdi çantamı hazırlıyorum. Çünkü okula gideceğim. Bu benim okuma kitabım. Çantama koyalım. Bu da benim yazma kitabım. Bu da fasulyeli bir çubuğumun. Bu da M harfi. Bu da yazma dosyam. Koyalım. Bu da benim matematik defterim. Bu da benim kalemliğim. Maskemi takıyorum, mesafemi koruyorum. Görüşürüz.